Merhaba My Lovers. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere etrafta gezen bazı yalan bilgilerden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi yalan bilgiler doğru bilgilerden daha hızlı bir şekilde yayılır. Bu yüzden insanlar yalan bilgi yaymaktan asla kaçınmazlar. Eğer bunun üstüne bir de bilgileri sorgulamadan inanırsak olay daha da çıkılmaz bir hal alır. Bunun en büyük örneği Sasaeng bilgileri. O kadar fazla yalan Sasaeng bilgisi var ki, insanların çoğu bunlara inanıyor. Özellikle küçük yaşta olan kişiler daha çabuk kanıyor. Etrafta gezen bilgilerden en popüler olanı hiç kuşkusuz Nayeon'un Jungkook'a çıkma teklifi ettiği olayı olmalı. Bir ara o kadar fazla kişi buna inanmıştı ki doğruları anlatana kadar dilimizde tüy bitmişti. Her neyse, şimdi başka bir bilgiye geçelim. Bu bahsedeceğim bilgiyi iki yerde daha gördüm. Şu an o yorumu ekrana koydum. Bu yorumu beğenen 7 kişi de buna inanmış olmalı. Allah'tan bazı kişiler bunun yalan olduğunu söyleme gereği duymuş. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Peki ya bu bilgi gerçek mi? Tabii ki de değil. Bu yorumdan en az 3 sezonluk Türk dizisi çıkar. O kadar iyi kurgulanmış bir bilgi ki, okuduğum anda nutkum tutuldu. Peki ya sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Her gördüğünüz şeye inanır mısınız? Bunları benimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlar kısmında buluşalım. Son olarak, emeklerimin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Görüşürüz.